Twitter aleminin değerli insanları, kırk yaş altı ve ihtiyarlar, yani bizim ekip, ilk defa magazin olayı olmadan bir suç ifşasına bu kadar destek verdiniz. Gerçekten çok duygulandım. Ancak galiba sizden bana magazin sevdası bulaştı. Size esas rezilliği anlatmayı unuttum. Mine Hanım'la eşi İbrahim Bey, Marka Yatırım Holding'in sahipleri, Ankara'da S P K'daki sorunlarını çözmek için bir tuzaktan diğerine düştüklerinde Serkan Taranoğlu ile Sheraton Otel'in lobisinde bir görüşme yapıyorlar. Ancak ilk görüşmeleri değil artık samimi olmuşlar. Hırsız danışman Serkan Taranoğlu, Mine Hanım'ın eşi İbrahim Bey'e arabayla baş başa gezelim mi diyor. İbrahim Bey de tabii ki diyerek kabul ediyor. Araba ile yarım saat gezdikten sonra Serkan Taranoğlu benim yarına kadar dört milyon Türk lirası bulmam lazım, diyor. İbrahim Bey de, bütün hesaplarımız blokeli. Ben nereden bu parayı bulup sana vereyim, diyor. Bunun üzerine hırsız danışman Serkan Taranoğlu, benim kasetim var, bunu Tayyip Bey'in önüne koyacaklar, lütfen yardım et. Deyince İbrahim Bey de ne kaseti diye soruyor. Bir karı koca bunun yanına gelmiş. Meğer bunların amacı Serkan Taranoğlu'na tuzak kurmakmış. Bu hırsız danışman sadece hırsız da değil. Irz düşmanı şerefsiz adamın karısıyla yatıyor. Gerçi kadının kocası da ayrı bir deyyusu ekber. Kocası da bunları kayda alıyor, bak vallahi diyorum. Eğer bu dört milyonu yarına kadar bulmazsam kaseti Tayyip Bey'e yollayacaklar diyor. Bu namussuz da her yerde din elden gidiyor, vatan elden gidiyor diyen sahtekarlardan. Din elden gidiyor, hırsızlık yap, vatan elden gidiyor, evde adamın karısıyla yat. Ulan nasıl bir kahpe döneme denk geldik arkadaş ya. Şarkıcı Gulsen'i gerçekten benim yüzümden tutukladılar, vallahi diyorum. Ata yurdum olan eve el koyulduktan sonra intikam alacağımı bildikleri için, dört ay önce yapılan konuşmayı bahane edip gündemi değiştirdiler. Ancak onlar benim elimde ne olduğunu bilmedikleri için, ayrıca da benim normal savaş sanatının haricinde sözlü dövüş sanatında da uzman olduğumu galiba unuttular. Lütfen kusura bakmayın, yine megalomanlık üstümde bugün. Bunların içinde kendince psikolojik harpte uzman bir tip var. Benim bu paylaşımımdan sonra oluşan bu dalgayı kırmak için bir fikir ortaya atıyor. Gulsen'i pazartesi günü tahliye ettirirsek hem toplumda olumlu bir hava oluşur hem de gündemi değiştiririz diye bir fikir ortaya atıyor. Ancak bilmiyor, serden geçtiler her yerde. Siz pazartesi gündemi öyle değiştirin. Bakın bakalım ben size hangi sürprizlerle geleceğim. Tekrardan söylüyorum, el koyduğunuz ata evimi lütfen yıkın.
Eğer onurunuz, namusunuz, şerefiniz varsa o evi yıkın, size yazıklar olsun. Ata evine haksız yere el koydunuz lan, Twitter aleminin insanları, beni de kendiniz gibi magazinci yaptınız. Serkan Taranoğlu'nun kaset olayını nasıl anlattım? Vallahi içim şişti, dayanamadım, ondan anlattım. Unutmadan bir şey daha söyleyeyim. Bazı değerli partiler pazartesi günü sayın savcılıklara suç duyurusunda bulunacaklarmış. Öncelikle onlara hakkı yenilen fakir fukaralar, garip gurebalar adına teşekkür ederim. Ama lütfen şikayet dilekçelerine gün yazmasınlar, yarını beklesinler. Değişiklik yapmak zorunda kalıp tekrardan yorulmasınlar, vallahi çok eğleneceğiz, bak Nihat'a genç. Abi sana ne kadar saygı duyduğumu inşallah anlamışsındır. Hem hırsız hem sapık danışmanın evli kadınla olan ilişkisini nasıl dikkat ederek anlattım. Çünkü detaylı ve açık anlatınca senin rüyalarında kabuslar oluşuyor. Vallahi çok eğleneceğiz, billahi çok eğleneceğiz. Herkesi delirteceğim, ben zaten çılgın deli bir insanım. Ancak sözüm olsun, Hipokrat yemini etmemiş olsam da sizlerin sayesinde artık ben psikiyatri Doktor Sedat Peker'im. Süzlü Sülü, Derin Mehmet, Deyyüsü Ekber Hasan Yeşildağ, sizleri unuttum sanmayın. Beni malımla imtihan etmeye kalktınız. Size yazıklar olsun. Siz, Hüseyin'i Duruş, nedir bilir misiniz? Ben sekiz dokuz yaşındayken apartmanımızın kapıcısı olan ancak babam dahil apartmandaki herkesten daha onurlu daha gururlu olan Bayram abiden öğrendim, Hüseyin'i Duruş'u. Beni malımla imtihan eden sizler zavallısınız. Onur, namus, şeref için değil kendi canımı, gerekirse tüm ailemin canını feda ederim. İşte Hüseyin'i Duruş budur. Din elden gidiyor, vatan elden gidiyor, sonra garip kurebanın parasını çal, evli kadınlarla yat, sonrasında da adamım, iye sokaklarda gez. O bana ajan diyen sahtekar Doğu Perinçek var, o da kendisini ben vatan fedaisiyim diye tanıtıyor. Ulan sahtekar, senden olsa olsa pavyon fedaisi olur. Gerçi o da olmaz, ahın gitmiş vahın kalmış. Hüseyin'i Duruş'a ezileceksiniz, Gayretullah'a yenileceksiniz. Sayın Yılmaz Sozcu abi, en başından beri bu süreçte bana inandınız, bana destek oldunuz, daha doğrusu gösterdiğim duruşa. Adeta kırk senelik gazetecilik geçmişinizi ortaya koydunuz. Birçok insan anlaşır, bizi satar dediğinde bile siz adeta şeref dolu olan geçmişinizi bir kenara bırakarak bana inandınız. Demokrat Parti Ordu Milletvekili Sayın Cenginyurt elli iki benim sözlerime güvenerek şikayet dilekçesi verdiğinde, sen yakışanı yaptın yarın bu kardeşini seyret, diyerek zannediyorum ben de yakışanı fazlasıyla yaptım. Sana sözüm olsun, değil evim, değil hayatım, gerekirse tüm ailemin fertleri feda olacak, en küçüğünden en büyüğüne. Ben bu yaşıma kadar bana güvenen kimseyi yarı yolda bırakmadım. Mahcup olmayacaksın. Her zaman söyleyeceğim, senden çaldım, varlığınla onur duyacağım. Bende söz namus.